Merhaba arkadaşlar, Smoke TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Emir ve bugün sizlerle GTA Online oynuyoruz. Bugün GTA Online'da ne yapacağız? San Andreas Flight School uçuş kursuna size göstereceğim. Buradan arkadaşlar para kazanabiliyorsunuz aldığınız madalyalara göre. İşte zamana göre madalya alıyorsunuz ya da işte herhangi bir ayrıntıya göre madalyalar alıyorsunuz. Ben bunları önceden yapmıştım. Siz de görevleri vesaire görün. Hani nasıl beğenecek misiniz vesaire. Ondan dolayı size göstereceğim. Harbiden güzel para geliyor yani. Finish. Bunlar da hep mesela bitirince vesaire madalya alıyorsun. Her neyse ben ilkinden başlayayım o zaman. Outside loop. Loop atacağız. Hani. Ben zaten görevlerde yapıyordum. Bakalım burada yapacak mıyız? Hiçbir şey de istenince yapamam ya.
I'm gonna make this army proof for you, Dooley.
Bende de öyle bir huy var.
Fly your jet toward the marker and gain altitude.
58 saniye içinde yaparsak ödülümüzü alacağız.
I can't say this enough. You gotta have altitude or your outside loop's gonna loop into dirt. And keep your aircraft straight, damn it.
Best time 58.21.
If you spiral, I am not scraping you off the ground.
İşte ben de bu kadar şeyimdir yani.
On my mark, push the flight stick forward and hold it.
Onu öyle yaptım ya. Saliseyle kaçırdım.
Ready? Go for it.
İşte hazır mısın? Yok bilmem ne.
Execute the outside loop. You can level it out now.
Tamam.
Hey, idiot, you ain't as dumb as you look, sound, or smell.
Loop'umu attım.
Now try a second outside loop, passing under the bridge right there.
Aslında motordan elimizi çekmek gerekir mi? Yani daha güzel atılır mı? Ben bazen çekiyorum.
Go. Outside loop, taking you under the bridge. That wasn't a total dick up, Dooley, but you ain't flight school material yet.
Bitti. Bu kadar.
Silver star.
Evet, hızlı yaptık ya baya. Yani bir dakika olmadı işte. Aa, silver mı? Neden? Neden? Arkadaş ben 57 saniyede bitirmedim mi? 58'ti zaten. Neden yaptık ki böyle? Best time. Ah. Yine böyle bitirmişiz ya. Abi böyle bir dünya rekoru olamaz yani. Saliseyle bitirmiş adam. Ne yaptı yani? Yani neyin kafasını yaşadı yaptı onu. 0.0 metre var. Arkadaşlar şimdi neymiş? İşte engine yani motor hasar bozulacak. Biz de onu indirmeye çalışacağız. Miljet. Bu bayağı bir şey uçağı ya. Hani anladınız işte. Yolcu uçağı. Şimdi bir kere şöyle yapalım. Nasıl bozulacağını biliyoruz.
You flew into some queertrons. The engine's cut. You gotta glide down for a landing.
Hop.
Aim toward the military airstrip and try to bring it down gentle.
Ben bu telefonda böyle bir oyun vardı ya. Şöyle iyice sen git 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 git. Şuradan şu anda süzülüyoruz ya, hız alıyoruz.
You need to make sure you got enough speed to take you to the end of the runway.
Şu anda motor hiç çalışmıyor arkadaşlar. Basıyorum. Bayağı şarkı çalıyor yani zaten. Düşüyormuşuz gibi şey yapıyoruz. Hayır ya, düşmüyoruz. Sinir bozuyorlar ya. Sakın bana çarpmayın. Sakın bana çarpma. Çünkü oraya kadar gitmem gerekiyor çünkü. Askeri havaalanına indirdim bir de. Şu anda arkadan biraz ittirebilirsiniz. Allah aşkına ittirin arkadan. Allah aşkına ittirin arkadan. Lütfen. Lütfen. Lütfen.
I wouldn't call that a landing. You could have got closer to the target.
Ah, bronz.
Bronze star.
Aa, kabul etmem ben bunu. Kabul etmiyorum. Ben böyle olduğunu bilmiyordum. Ben direkt indirdim. Ben bir daha yaparım bunu. Bronz ne abi? Yok öyle. Ben bu bronzları yok etmeye çalışacağım. Yani bir de bunda bronz almak istemem. Kötü ya bunda bronz almak. Bir daha yap. Kolay çünkü yani. Oyunlarda falan da başımıza geliyor. Ha, böyle direkt indirmiyorsun da. Tamam, iyice bas. İyice havada git bence.
You flew into some queertrons.
Git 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 git.
The engine's cut. You gotta glide down for a landing.
Ne yazıyor arkada? USA Air Force.
Aim toward the military airstrip and try to bring it down gentle.
Yalnız çok iyi gidiyor. Gittim. Yok, şöyle çevirdim. Ha, tamam. Şu anda olabildiğince hızlı gitmeye çalışıyorum. O başlangıç noktasına başlangıçta bitiş noktasına girebilmek için.
You need to make sure you got enough speed to take you to the end of the runway.
Ben tekerleri açtım. Bakın şu siyah çizginin olduğu yerden ben girsem oraya kadar bence süzülürüm. Hadi. Fren de yok var ya. Şimdi fark ettim. Freni bıraktım gidiyor. Aa, ne sekti öyle?
I wouldn't call that a landing. You could have got closer to the target.
Bronz diyor.
Bronze star.
Ya nasıl ya?
Arkadaşlar bu son deneme lütfen. Lütfen arkadaşlar bu son deneme olsun. Yani kusura bakmayın da yani. Siz de benim durumumu anlayın. Bunun için de şey yapmak istemez insan. Bronz ne? Çok bronz var. Ben bunlardan kurtulmak istiyorum aslında. İşte git abi, gidebildiğin kadar git şu anda. Git. Allah aşkına git. Git hemen düşme git.
You flew into some queertrons. The engine's cut. You gotta glide down for a landing.
FPS'e geçeceğim ben.
Aim toward the military airstrip and try to bring it down gentle.
FPS de çok karanlık ya ortalık. Oh, şu anda düşüyoruz işte. <laughs> Bıraktım şu anda, hiçbir şey yapmıyorum. Tamam. Yok. Nerede gireyim ya ben o zaman? O benim sinirim bozdu yani. Nerede girersem gireyim şey yapıyor.
You need to make sure you got enough speed to take you to the end of the runway.
Çok çabuk duruyor. Herkes çok çabuk durmasını ister. Ben de hemen durmasını isterim. Nasıl manyağım ya? Çok kötü girdim yalnız. Var. Gerçek hayatta böyle bir giriş yapsam. Bırakın yani. Ölmese bile içindeki yolcular kalp krizinden gider. Oo, bayağı oldu ya. Bakın gördünüz mü? Bir şeyler sürtüyor orada. Hadi. Geldik arkadaşlar.
Gold star landing, pilot.
Gold.
I don't think that means I like you.
Oh yeah. Aldık ya, aldık. Değil mi? Altındır herhalde. Yes. Yes. Güzel indirdim yani şimdi. Hakkımı kimse yiyemez bu konuda. Tamamdır. Arkadaşlar bu gümüş olsun ya. Yani o kadar saliseli kaçırdım. Ben bunu altın kabul ediyorum. <laughs> Şey olmasın yani. Ha, bu çok eğlenceli. Harbi bu çok eğlenceli. Bakın şimdi. Manyak eğlenceli bir şey. Gördünüz mü?
You see the parachute?
Atla.
Jump after it. Angle your body to fly through the air quicker.
Şey gibi atlıyorsunuz bir de.
You'll be able to travel further horizontally if you slow down.
Assassin's Creed'de hani vardı ya. O hani şeyden sonra atlıyor.
Try to anticipate the parachute's position and meet it. You got it. Open the chute when you're ready.
Ben nereye ineceğimizi anladım şu an. Hatırladım sanki az çok.
Now, try to land on the target, Dooley.
Git git git. Git. Olabildiğince yere yakın atacağım. Gerek yok çok uğraşma. Ah, erken açtık. Aa, çok kötü yere indi. Bu ne ya? Değme, değme, değme.
Olmadı. Binemedik ya.
You missed the target, dork. You won't be jumping out that plane till you land right or die.
Ben şey yapmaya çalıştım. Ah. Haklısın, haklısın. Yani öl dedi ya. Eğer doğru yere inemezse öl dedi adam. Adam asker yani sonuçta. Atla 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 atla.
You see the parachute? Jump after it.
Bakın çok güzel atlıyor ya.
Angle your body to fly through the air quicker. You'll be able to travel further horizontally if you slow down. Try to anticipate the parachute's position and meet it.
Tamam aldık.
You got it.
Ben FPS'e geçtim.
Open the chute when you're ready. Now, try to land on the target, Dooley.
FPS'e düşmek de ayrı bir olay ya. Çok muhteşem. Yalnız paraşütsüz gidiyorsunuz. O paraşütü yakalayamadığınızı düşünsene gerçek hayatta. Var ya. O anda yani tam yere yakındı yani, kötü değil. Tam merkeze. Of, tam merkeze indim. Harikaydım.
Gold star. You can fall out of the sky, but I doubt you can fly in it.
Ne? Ha, gold, tamam. Çok eğlenceli ya. Harbi çok güzel. Orada aldığınız yola göre hani onun paraşütü yakalamak için ne kadar yol aldınız ona bakıyor oyun gold almanız için. O merkeze inmek çok önemli bir şey değil sanırsam da ben yine indim yani. Underground City. Evet, weather. Oo, ben bunu hatırladım ya, hatırladım. Şey, kumsala Titan indireceğiz. Bozulmuş Titan. Havada böyle aynen. Bildiğiniz Titan indireceğiz yani. Titan için de göstereyim size.
Follow the markers as you come down to land.
İşte böyle.
You may notice bad weather's going to affect your ability to control the aircraft.
Oyundaki en büyük uçak kargo.
Guide it down toward the airstrip, executing normal landing procedures.
Bildiğiniz kargo uçağı var bir tane. O çok büyük ve online'da falan yok o yani.
You got a wild-ass gas fuel load, by the way.
O modlarla falan geliyor anca. O da bilgisayarda yani. Ben PS4'te oynadığım için hayatta bir şey yapamam. Ama bilgisayara sanırsam ben bu oyunu alacağım ya. Sanırsam.
Oh, looks like one of your engines is gone.
Hop, motor gitti. Motor knockout. Yalnız güzel olmuş ya bu. İşte bu en büyük uçak yani online'da şu anda gelip görebileceğiniz en büyük uçak bu.
Your orders are to abandon the runway landing and put it down in the dirt.
This.
Reroute your landing to the beach and follow normal procedures.
Ve harbi büyük bir şey ya bu uçak. Ufak da değil yani. Ufak da gözüküyor kadar. Aslında öyle de gözükmüyor yani, ben ne diyorsam. Arkadaşlar açıyorum. Çok titriyor ya şu ekran. O titremese.
Landing site ahead. Look out for any obstacles in the sand. You'll buy the farm if you hit anything while taxiing.
Bu arada arkadaşlar ben bunları PS3'te yapmıştım. Çok eskiden yaptım yani. Yeni değil yaptığım şeyler. Aa,
Okay, now come to a stop.
Yakınlaş, yakınlaş, yakınlaş.
Gold star, trainee. We might just make a ragtag bastard of you after all.
Yes, go. Tam yerinde durdum yalnız ya. Yes. Bunda da şey işte o hani indirirken yaptığımız olay vardı ya hani bir öncekinde. Onda direkt havaalanına indiriyorduk. Aynı bu olay onun olayı gibi. Yakınlaştık yani iyice yakından indirmeye çalıştık. O finish çizgisini. Ben şunu da gold sayıyorum ya. Ben bunu 57'de bitiririm, inandım ben. Yani şu rekor da hiç inandırıcı gelmiyor. Bu ne? Of. Bu çok sıkıcıydı ya. Hatırladım şu anda. Arkadaşlar yani.
Now land on the trailer as quick as possible.
Bu videoyu kaydettim de. Ha, zaman var bir de, biliyor musunuz?
Bring the chopper down to just above the trailer. You'll need to match the speed of your landing platform as you track it.
O da ayrı bir sıkıntı. Bu helikopter de içine toplayabiliyor bu arada tekerlerini. Yani genellikle toplayamıyorlar ya. Doğru biliyorum.
When you're ready and moving in sync with the trailer, touch it down.
Her şey zaten fark etmişsinizdir. Askeri yani.
Well, whoop-de-doo. You can land the chopper. Silver Star.
Silver. Yeter ya bu bana. Silver yeter yani. Şu uğraşmayayım arkadaşlar şimdi. Harbi çok sıkıcı bir şey çünkü yani. Bakın yani bu kadar saniye verdi. Ben eskiden bunu da yapamıyordum. Ben sonra da uçaklarda vesaire bayağı profesyonelleştim, öyle söyleyeyim. Yani Sniper'da bir de şeyde, ya bu silver kalabilir. Sniper'da bir de jetlerde ben iyileştim yani. Aa şimdi arkadaşlar bildiğiniz gösteri uçağı gibi uçacağız.
All right, take off and catch up with the other jets.
Onların gitmesini bekledik. Hareket edemiyorum. Hareket edemedim ama. Siz de gördünüz. Saçma.
All right, take off and catch up with the other jets.
Ha şimdi. Tövbe tövbe. Hareket edemedim biraz önce. Bastım bastım gitmedi. Zaten gözüküyordu yani. Bir şey kaldırmıştım.
You're there. Now fly in as close to formation as you can.
Aslında online'da arkadaşlarla, Emre ile vesaire şimdi. Bora diye bir arkadaş var. O da sanırsam GTA'ya gelecek. Onunla falan. Yani falan diyorum falan.
You see this, cadet? This is company flying.
Yapmak harbi çok eğlenceli olur yani.
Let's try another one. This is a maneuver we call the military-industrial stall suplex.
Hop hop hop. Biraz fren yap. Biraz, biraz şeye giremedim. Hizaya giremedim şu an. Ha, tamam. Arkadaşlar hiç kolay değil bu arada bunu yapmak.
When you hit the next marker, apply right rudder and follow the other jets.
Bestia çok sallanıyor çünkü. Anlatamam. Yani sallanıyor dediğim çok hızlı atak yapıyor.
You're there. Now fly in as close to formation as you can.
Bakın direkt düştü ya yani.
This move is popular overseas.
The bomb to orphanage roll.
Böyle bir jetten söz ediyorum. Bunu harbi yapanlara helal olsun. Yani bunu bir de gerçek hayatta yapmak ayrı bir olay yani.
All right, maintain formation. On my mark, we're pulling up and flying in a vertical formation.
Şimdi merdiven şeklinde gideceğiz biz. Böyle anladım. Aynen. Ne bildiğiniz gösteri yapıyor. Bir şey başka çıkmak yok.
Keep rolling.
Şu an hiç bozulmadan gidiyor onlar bile. Bot ya.
Let's try another maneuver.
Bilgisayar çok iyi. Şunu biraz yamuk
Keep this up, I might just like you, cadet.
Onlar çok rahat ya. Ben böyle bir şey anlamadım. Siz ne yaptınız ya? Ya aralarında çok ezik hissettim şu anda kendimi.
When you hit the next marker, perform a full inside loop.
Baya baya ezik hissettim. Bu arada basmıyorum onları geçmemek için.
New maneuver, okay?
Bunlar bir de düzenli basıyor yani.
Have titanium erection.
Olayın çözümü.
I don't give stars for effort.
Siz harbi neler yaptınız.
Fly with the group.
Direkt şeyi kaçırdım ya. Adamları kaçırdım. Oraya gidin.
Now we're completing a half loop and holding position inverted.
Ah hiç duramadım orada. Fren yap, fren yap, fren yap, fren yap. Lan onda al ama. Çakılıyordum, gördünüz mü?
You think you're special. You're not. Get in the pack.
Adam da dedi ya, relax ol dedi. Rahatsın dedi. Ben şimdiden döneyim, yetişemeyeceğim belli çünkü.
Bronze star. Third-rate pass for a third-rate recruit.
Bronz aldım ya. Of. Ben bir daha yaparım bunu. Zor ama ya arkadaşlar, harbi zor bir şey. Anlarsınız zaten yani bunu beni görseniz. Can çekiştim bildiğiniz burada. Bir daha bir daha. Eskiden bunları yapıyorum diye şükrediyorum. Şu anda bir daha bir daha diyorum. Harbi öyle.
All right, take off and catch up with the other jets.
Kalkmıyor. Arkadaşlar kalkmıyor bak. Bir şeyler yapıyorum. Yok ya kalkmıyor. Sıkıntı var şeyde. Jet kalkmıyor çünkü. Yere sanki yapışmışçasına.
All right, take off and catch up with the other jets.
Ha tamam. Şimdi diğer jetlerle uyumlu olarak git diyor. Okey.
You're there. Now fly in as close a formation as you can.
Okey. Uyumlu değil ama uyumlu yine yani. Oo, efsane şu anda.
Stay with us. Right there. Let's move on to the next one. This is Maneuver we call the military-industrial stall suplex.
İşte şu anda oluyor arkadaşlar, bakın.
When you hit the next marker, apply right rudder and follow the other jets. You're there. Now fly in as close a formation as you can. This move is popular overseas. The bomb to orphanage roll.
Aa.
You're in the pack. Stick with it. On my mark, we're pulling up and flying in a vertical formation.
Hemen başladım. Yetiş hemen, yetiş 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 yetiş.
Keep her there. Stay steady.
Burası biraz daha boş olur. Bakalım çok efsane.
Let's try another one.
Of, diğer jete çarpmayayım da. Hadi. Öleceksen bari bir tek bunu öleyim ya.
I've seen shit fly more gracefully than you. Join the group.
Askeriyede mi böyle bir şey. Oo, şu anda Gold'a doğru gidiyorum.
When you hit the next marker, perform a full inside loop.
Silver yaptım. Ya arkadaşlar gold yapamasam da gold yapmak harbi farklı bir kafa ya.
New maneuver, okay? Half titanium erection.
Şimdi yaptıklarını anladım. Loop atıyorlarmış orada ya.
Duly fixed it. Can't stay in formation.
Oğlum onlar ne yapıyor? Çılgınlıklar yapıyorlar, bir şeyler yapıyor.
Now we're completing a half loop and holding position inverted.
Fren yapıyor. Oo, benim canım acıdı o anda, biliyor musunuz? Gittim var ya, gittim geldim yani.
Stay with us. Stay with us. Silver Star. I'd stick to flying formation with fellow crop dusters.
Silver. Çok iyi arkadaşlar Silver. Yok. Yani eğer alt, yani gold yapabilen varsa yorumlarda belirsin ama silver bile zordu yani. Silver bile zordu, öyle söyleyeyim size. Ya gold yapana helal olsun. Yani harbi demek ki bunlar gibi uçuyor. Utanırım yani. 839 yapan var. Yani nasıl uçtum be adam diye sorarlar. Bu ne? Of, şu helikopterler çok gıcık oluyor. Harbi çok gıcık oluyor. Yalnız o şey paraşütü almaya çalışırken adam ne heyecanlıydı. Çok iyi yapmıştır onu. Düşecek miyim ya?
In a combat situation, you'll have targets at all altitudes.
Öyle bir şey yaptı.
We Placed one on the crane above the construction site.
Arkadaşlar hareket edemiyorum. Ehe. Havada asılıyım. Motorları durdursam o da durmuyor. Bakın. Adama bakın. Yok yapmıyor. <laughs> Havada asılı kalabildim ya. Ben nasıl bir proyum? Havada asılı kalabilen tek insan. Hı.
In a combat situation, you'll have targets at all altitudes.
Ha tamam.
We've placed one on the crane above the construction site.
Ha bir sürü var tamam. Arkadaşlar ben bunu unutmuşum bu arada. Ya biliyor diye düşünmeyin. Bilmiyorum yani şu anda. Nereden ne çıkacak falan. Gördüğünüz sorun. Bir de inşaat ya. En böyle yani hiçbir helikopterin girmek istemeyeceği yere koymuşlar bunları.
If you don't gum this up, then you'll finish this challenge in time.
Bakın direğe oturuyordum biraz önce yani. Silver 15'miş. Ben bunu bronzda da bırakırım ya. Eğer yani yapamazsam çok üzüleceğim diye zannetme.
You want a progress report? You keep getting targets at this rate, you'll complete the exercise.
Aa yaptım. Yapar mıyız? Ne diyorsunuz 25? Ben pek zannetmiyorum ama. Aa hiç vuramadım. Geri at biraz. Geri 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 geri. Aa. Hiç vuramıyorum. Yes. Gold'dayım. Tamamdır ya.
Gold star trainee, and I bet you can't even piss straight.
Gold aldım. Gold aldım. Oo 27.500. İşte böyle sağlam sağlam paralar veriyor eğer yapabilirsiniz. Harbiden böyle güzel sağlam para veriyor. Bu görevler. Information. Bunlar var. Bundan devam edeceğim.
Aa bu şey tamam. Ben bunda zorlanıyordum biliyor musun? Sürekli kaza yapıyordum.
Off you go.
Yok artık.
Don't shack it. You'll be scored on how low you are relative to each checkpoint you pass, Dooley.
Bunu bu devirde kaç kişi yapabiliyor? Allah aşkına biri bana söylesin ya.
If you miss a checkpoint, you'll be penalized for your distance from the checkpoint, so try and hit them.
Bunu var ya bir daha hayatınızda göremezsiniz yani. Size öyle söyleyeyim. Hayatınızda göremezsiniz. Evet. Arkadaş mesaj attı.
Off you go. Don't shack it. You'll be scored on how low you are relative to each checkpoint you pass, Dooley.
Şok mu değil, şok mu değil? Şey. Ya her neyse bu adamın dedikleri önemli değil ya. Sallamıyorum çok fazla. Mesaj.
Don't take anyone's head off down there.
Emre şimdi mesaj attı. Büyük yani Emre GTA Online falan gelirse çekeriz. Arkadaşlar bundan sonra Lamar'ın görevlerini çekmeyi düşünüyorum ya.
Keep buzzing the turf.
Şu Lamar görevleri var ya hani Lowrider ile beraber geldi. Onları ben kendim yaptım da dayanamadım. O zamanlar kanal da yoktu.
I'm getting a good idea of your abilities, civilian.
Şu anda diyorum ki yani kendimi yiyorum yani. Keşke kanala saklasaydım diyorum. Yok artık. Kaçır şunu, bir şey olmaz.
This is a low flying exercise, Dooley.
Sıkıntı yok onda. Sıkıntı yok, kaçır. Ne olacak? Kaza yapacaktım çünkü eğer onu almaya kalksaydım.
You want to pass, you gotta drop altitude.
Sıkıntılı sıkıntılı yerlere koyuyorlar. Bir de Besra'yı anlattım zaten size.
No danger of you plowing into the dirt up there.
Çok şey yapıyor. Yani siz bir diyorsunuz 5 derece dönüyor yani, size öyle söyleyeyim.
You're gonna be at 40,000 feet in a minute.
Hiç bir Hydra veya normal jet gibi değil yani.
That's the height we're looking for.
Bitsin diye şu anda dua ediyorum. Bit artık diye. Bitsin hiç.
You're drifting high, Cadet.
İyice şuradan geç. İyice geç. İyice. İyi. Arkadaşlar burada yarış yapmıştım ben. Belki siz de görmüşsünüzdür. O zamanlar videosunu koyduğumu bilmiyorum.
Hold that altitude, Dooley.
Bitti. Bitti. Oh.
Bronze star, Cadork.
Bitti.
You kept up, but you drifted high.
Bitti. Ciddi ciddi bitti. Oh. Ne? Bronz mu? Silver almadın mı? Arkadaşlar Kalyon'un yani nasıl anlattı anlatamam. Attı anlatamam yani. Çok fenaydı. Ciddi ciddi çok fenaydı ya. Böyle bir şey yok yani. Bir de bunlar var şimdi. Arkadaşlar bir şey bakacağım. Bunlar zamanları yazmıyor.
Şimdi ben videoyu kaçırmak istemiyorum da. Biliyorsunuz en fazla yarım saat yükleyebiliyorum. Öyle bir problemimiz var. Arkadaşlar ben şu iki videoyu bir sonraki videoda yapacağım. Ondan sonra zaten ben bir sonraki videoda şey yapacağım. Şu gun range var ya. Grup kur davet et diyor. Hallederim de şey. Bunları işte bir sonraki videoda yapacağım. Şey, şu gun range'leri yapmayı deneyeceğiz bir de. Yani deneyeceğim. Emre gelirse Emre ile beraber yaparım. Çünkü onlar iki kişilik de yapılabiliyor biliyorsunuz. Emre ile beraber yaparım. Hem daha eğlenceli olur. Böyle bir challenge gibi bir şey olur. Hangimiz daha çok vuracağız vesaire. O zaman şöyle söyleyeyim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ailemize katılmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.